Geldiniz. Bugün Minecraft gördüğünüz gibi oynuyoruz ama Minecraft'ta survival veya bir şey yapmayacağım. Evet, survival veya başka bir şey olmayacak arkadaşlar. Bu sefer Minecraft'ta bazı eşyaların yüksekten düştüğümüzde, yani yerden 100, 150, 50 blok yüksekten düştüğümüzde ne kadar bize şey sağlanıyor. Şu anda ablamla şey dünyasına girdim. <laughs> Of. Ablamla oynadığımız bir dünya vardı. Ona girdim şu anda. Yaratıcı dünyası. Buraya çok güzel şeyler yaptık. Önce bir uyuyalım. Evet arkadaşlar, kulelerimizi yaptım gördüğünüz gibi. Her 50 blok yüksekliğinde kuleler yaptım. Bazılarına çıkış yolu yaptım. Bazılarına yapmadım çünkü <laughs> üşendim. Öncelikle yataktan başlayalım o zaman. Zirveye çıktık ve atlıyoruz. Bakalım kaç kalbimiz kalacak. Öldük arkadaşlar. O zaman yatakla 50 blok yükseklikten atlamayın çünkü ölüyorsunuz. O zaman hadi diğerine geçelim. Dur ya, hazır kayıtta değilken buzdolabından biraz yemek alalım. Çorbamız var mı zaten? Neyse boş ver. Çıkmasın. Kapat şu kapağı. Şimdi elimize gitmem gerek. Evet, şimdi bir kulemizin daha tepesine çıktık. Buradan arkadaşlar aşağıda gördüğünüz yere atlayacağız. Orada örümcek ağları var. Belki şey olur, örümcek ağları. Örümcek ağları da öldürdü bizi. O zaman 50 blok yükseklikten örümcek ağıyla atlamayın. Tabi arkadaşlar şu anda ben Bedrock'ta yapıyorum. Yani Java için geçerli mi bunu bilmiyorum. Ama Bedrock'ta demek ki ölüyorsunuz yani 50 blok yükseklikten şey düşünüyor. Şimdi 50 blok yükseklikten samana atlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar buradan şimdi samana atlayacağız. Saman kesin bizi öldürecek ama yine de bakalım. Oo! Saman benden 8 puan aldı arkadaşlar. Çünkü şu ikisini de öldük. Saman'da sadece 4 kalbimiz gitti. Bu yüzden Saman'a puanım tam. 8 puan veriyorum buna. Şimdiki hedefimiz ise orası. Evet, şimdi bu tepemize geldik. Buradan aşağı atlayacağız. Bakalım bir şey hasar yiyecek miyiz? 10 puan. Hiç kalbim gitmedi. Su, sana 10 puan veriyorum. Ve şimdi sırada balçık var. Sonra tozlu kar var. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar buradan slime bloğuna atlayacağız arkadaşlar. Yani buradan tam şuraya atlayacağız. Oh, hadi bakalım. Bakalım kalbimiz gidecek mi? Vay! Bunu biliyordum. 10 puan. Hiç hasar yemedim.
Benden 10 puan aldı. Şimdi sıra arkadaşlar, şimdi sıra, evet, şurada. Oraya çıkacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, çok korkuyorum ama değecek bence. Hadi bakalım. Hop. 100 puan. Hiç kalbim gitmedi. Ve bu da böyle son bulmuş oldu. Arkadaşlar, ben böyle bir bilgilendirme yapmak istedim. Yani mesela yüksek bir yerden düşeceğinizde artık şu anda gösterdiğim şeyleri kullanabilirsiniz. 3 tam puan aldı. Sen 8 puan aldın Samancık ama olsun. Arkadaşlar, ben anlamadım nasıl yüksekten düştüğümüzde bundan şey olduk ki. Veya yatağa düştüğümüzde. Arkadaşlar, o zaman bu videoda buraya kadar olsun. Bugün size 50 blok yükseklikten bu 3 bu 6 tane yere atladığınızda kaç kaç canınız gidiyor onu hesapladık. Yani benim favorim samandı ama olsun. Neyse, o zaman bu bugünlük bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.